Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hayatta kalma modundayız gördüğünüz gibi. Ama bonus sandık koymadım zaten, yani onun dışında da oyun gayet kolay. Neyse ilk bir ağaçlar bir keselim yani çünkü önemli olacak. İlk bir tane kütüğü keselim. Aslında yani kazma hızı kötü değil. Dur lan. Benim craft yerine gidip 4 tane şey yapıp ayırıp çalışma masası yapmam gerek. Güzel. Bu ağacı kesmekle başlıyorum. Bu arada kayıt ediyor değil mi? Aynen. Ya arkadaşlar artık farklı bir program kullanıyorum. X-Recorder, çünkü mesela diğer kullandığım programda mesela ses çok az geliyordu. Ya ben de bir deneme yapmıştım. Bir deneme 1 2 3 demiştim. Ya başka bir şey bulamadım. Ve gayet güzel geldi. Lan dur. Oyunu unuttum diyeceğim ama unutmadım. <laughs> Öyle sandım ilk başta değil mi? Nasıl kandırdım ha? Birinci olarak bizim biraz akşam yemeğinde tavuk var. Tamam. Nasıl komiyim? Ayrıca tüyünü de yerim şaka lan. Lan gel bak. Bili bili. Bili bili. Lan çömeldim. Heh. Gel. Heh, bir de topladım. Gel lan buraya. Bak bili bak. Tavuk yemi veririm bak gelirsen. Bak gel lan. Nasıl kandırdım, tavuk yemi vereceğim dedim ama. Aslında. Tamam biraz canileştim. Ama Minecraft'ta zaten böyle yapıyoruz zaten. Geçen sefer ne olduğunu şimdi hatırladım. Ulan Iron Golem ortalıkta yoktu bak. Benim geceye kadar. Güzel. Biz şu anlık bulaşmayalım böyle adamlara. Boğulmuş gördüm lan daha demin. İşte vallahi korktum şu an. Ben şu an tabii yani bir ekipman falan da yok. İnek çıksa güzel olacak. Güzel çiçekler. Şu gülü alalım. Bunlardan bildiğim kadarıyla boya yapılıyor. Gidelim. Aynen.
İyi şu an. Yani bir dakika. Ben tahta alayım. Şimdi koyayım şunları. Bize gerek olan bence ilk kapı yapalım. Güzel. Bir tane kapı. Ya, 3 tane oldu. Evet şimdi. Kıralım o zaman. Oğlum ben yanlışlıkla oyunu bug'a soktum diyecektim. Öyle de oldu. Şimdi biraz odun almalıyım. Ki tahta yapayım. Gerçi bir dakika ya. Şunu atalım. Ama ya hayır. Tamam. Bence bir gerek yok ya. Biraz daha başlamış olabiliriz. Güzel. Biz bir ev yapmalıyız ilk. İlk adım bence öyle bir atalım. Gel. Nasıl da saf inanıyor ya. Yok oldu. Benim suçum yok. Ben ilk adımları atayım o zaman. Bir şuraya kapı. Bir buraya. Bir de bir buraya. Güzel.
Koyun bulsak da lan oyun bug'a girdi. Ne oluyor oyun sana? Oyun sana ne? <laughs> Oyunda öyle cevap veriyormuş. Bence mantıklı. Bana ne? Koyun. Ay ne koyun lan? İnek şu an seninle uğraşamam. Ama kaşınıyorsan gel yani. Boynu yaptırabilir mi? Ne derler ya böyle kaşınıyorsan gel. Ama hiç öyle bir cevap vermemişimdir. Gerçi yani bilmiyorum yani kimseye demedim sana. İyi gidiyoruz bence. Yetmedi. Harika yani. Hep oluyor zaten. Elinle nasıl odun kırıyorsun ya? Ama cidden ya benim ekipman yapmam falan gerekecek ileride. Bilmiyorum neyse. Epeksi dokunuşluk sanırım balta gerek. Yok lan kazma. Kazma olsaydı bunları alabilirim. Yaprağı yani alabilirim. Gerçi ama o ben yani bu dünyada daha yeni başladım. Aslında Minecraft'ın nasıl oynandığını biliyorum. Minecraft'ta daha yeni başlamadım yani. Şey olarak yani neyse siz anladınız. Hiçbir şey anlamayanlar. Git. Allah'ım istemiyorum ya. Biraz bize koyun gerek yalnız. Yün mü? Allah rüya görüyorum sanırım. Bu yakınlarda sanırım oğlum bir dakika lan ben koyun öldürmedim değil mi? Gerçi gece birazdan olur. Olmuyor. <laughs> Ne kadar da şanslıyım. Gerçi yani bazen odun bulamıyorum işte toprak falan alıyorum. Bu arada yünü ev için kullanmayacağım, yatak gerek çünkü. Yoksa 2 saat boş boş sıkıcı geçireceğim.
Tavukmuş. Bir an korktum. The Creeper çıkarmış. Selamun aleyküm demiş. Gerçi bilmiyorum şu an. Bir Creeper çıksa kötü olabilir. Ama daha gece değil. Benim o oluyor. Gece oluyor ama. Allah. Şu an hayatta kalmak için yapmam gereken şey bu. Örümcek gelir sadece yani bir şey yapabilir. Şu an ne olacağını hiç bilmiyorum. İyi. Bu gece başımıza bir şey gelmeyecek. 11 dakikadan beri kayıttayım. Geç bir dakika mesela. Bu tüylü aslında ok yapabiliriz bir yere. Buğday için saman balyası gerek. Kurt sesi mi o? Aynen. Sonraki yani gün ben buraya bir genişleteceğim.
Şimdi tabii ki artist yapmayacağım böyle. Şu yani ekipman yok. Mesela kılıç mılıç yok. Kapıyı açarsam her an gidebiliriz. Beyaz bir şey vardı. Zombi. Bir şey yapamıyor. Yani kapıdan girme gibi yani aklı yok. İyi ya, yani iyi gidiyoruz. Biraz sıkıcı oluyor. Evet bayağı sıkıcı oluyor. Yani 4 tane şeyin var ve sen 4 tane eşyan oluyormuş. Çakıl. Kurtta, oğlum kurtta zombi mi boğuşacak? Ne oluyor lan dışarıda? Biraz bakalım, bir şey yapamıyoruz. Bunlardan yapabildiğimiz bir şey yok. Olsa şaşardım. Bana eğer 2 tane yün daha alırsam yatak yapabileceğim. Gecelerde böyle sıkıcı geçmiyor. Üf ya, hep böyle Minecraft'ta böyle ilk başlıyorsun tam böyle. Çok sıkıcı oluyor, sıkıcı oluyor değil mi? Yani boş boş. Yani. Öyle değil mi? Bak 14 dakikadan beri kayıttayım. Yani iyi gidiyoruz aslında şu an biz. Bir şey de olmuyor başımıza. Yani gelmiyor bir şey. Buraya bir açar şimdi örümcek gelirmiş. O sırada ben evet. Bu eşya çerçevesi ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Aslında eşya yani bilmiyorum ya. Aslında eşya çerçevesi yani sandık gibi düşün ama yani bilmeyenler için şu. Deri at zırhı. Atım yok lan da. Gri ve açık gri. Ay boya. Bu boyalara yün yapıyoruz. Aa bak bu güzelmiş ya. Eğer bu ikisini bulsam yaparım ben bu cam gibi.
Deri zırh için kullanılıyor yani. Bir dakika, şu bir kılıçlara bakacağım. Ekipman. Evet. Tahta gerekiyor. Okey. Altın kılıç. Ya bu altın yani çabuk kırılıyor aslında yani. Şey şöyle diyeyim. Ama daha hızlı yani. Speedrunner'lar için. Yani speedrun neyi biliyorsunuz değil mi? Yani bu oyun yani ne kadar hızlı bitirebileceğiniz. Yani YouTube'a yayınlıyorlar falan işte. Speedrunner'lar için işte dediğim gibi şöyle hız yani her zaman daha iyi. Biliyorsunuz. Oy. De bende uzun süre oğlum 45 saniye lan. 12 dakika lan. Aslında iyiymiş. Sıçrama. Sen zıplayamıyor musun lan? O kadar mı beceriksiz bir adamsın? Neler dönüyor lan dışarıda? Boyum yok. Gecede mi? Aynen. Aynen. Yıldızlar. Ya ben bu kısmı kesiyorum ya. Keseyim mi? Abi kesiyorum ben. Arkadaşlar evet, yavaş yavaş sabah oluyor. Bir de göremediğim için yün koydum. Çünkü boyum yetmiyor. Bir ekipman alırım, tamam. Buradan bak. Okçuluk masası. Aslında bu tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Haritada harita yapıyor yani. Bunu zaten biliyoruz ya, eşya yapma masası. Bir taş. Bu ne lan? Örs yani, örs zaten biliyoruz yani. Yeniden doğma çapası mı? Abi bu ne? Şaka mısın sen? İyi sabah olmuş. Etrafta her an bir tehlike olabilir bak. Güzel. Allah, iskelet. Abicim sen nesin?
Okey. Şimdi o iskeleti nasıl görünmeyeceğiz lan? Kapıyı kıracağım yanlışlıkla. Abi. Geldin mi lan sen? He? Artistlik yapacağım. Oğlum adamsan gel. Adam değil ki bu, iskelet. Kafayı yedi. Allah. Gel lan sen. Gel sen bir yakına ya. Abi ama. Ok gel, ok alamıyorum. Bana kaç tane ok attı. Kafayı mı yedin lan? Allah. Gel lan adam sen. Oh shit. Canım yenilensin. <laughs> Allah. Gel lan. Allah. Hayır hayır. Ölme. Hayır. Hayır. Ölme lan. Hayır. Ya. Tamam, yakın bir yerde. Yakın bir yerlerde, tamam. Bu arada like atıp videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Okey, yakınlarda başladık yani, hissediyorum zaten, hatırlıyorum da. Bu eşyalar benim. Tamam, güzel. İskelet gitti en azından.
Tetikte olmak gerek. Biz şu an zırh yapamıyoruz değil mi? Tamam. Güzel şimdi. Gidip bence ilk bir tane kılıç yapmalıyız ama aynen. Tam yeter de artar. Siz bir böyle gelin. Düğmeye bence hiç gerek yok. Tahta kılıç hemen yap. Tahta balta yap. Bir tane tahta kazma yap. Bir tane de kürek yap. Güzel. Şimdi. Güzel o zaman. Biz sandık yapmalıyız biraz şey topladıktan sonra. Sen gel. Sen şurada dur. Durun. Tamam. Balta almalıyım ben. Bir tane de kılıç almalıyım, ne olur ne olmaz. Yani bilinmiyor şu an yani. Bayağı iyi kazıyor lan bu arada. Güzel. Tamam. Bir tane sandık yapalım. Aynen. Şu odunları da bir alayım ben. Sandığı yapalım. Güzel. Biraz şey almalıyım.
Biraz tahta kürek alayım ben, biraz toprak alayım yani. Onu kastettim. İyi çalışıyor aslında bir ya kürek. Bir en azından kılıcımız da var. Oğlum çok iyi kırıyor lan. Tahtadan falan ama. İki tane koyun çıkarsa var ya, yaşadım. Koyuncuk. Bu ne lan? Bak Minecraft. Hadi bir koyun ya. Tahta kılıcımızı çıkartayım. Çıkartalım. Tamam. Bu arada ben yayına devam ediyorum değil mi? Ne yayın lan, video? Canlı yayın yapmadım. Şu ana kadar. Bu arada canlı yayın demişken arkadaşlar benim Nono Live'da artık canlı yayın çekeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Nono Live'da canlı yayın çekeceğim. Evet. Harika olmaz mı? At. Yavrum sana bir şey yapmayacağım. Sen. Gel lan. Anca XP çıkıyormuş. İnşallah ben evin yolunu kaybetmedim. İki tane koyun çıksa var ya. E tamam. Bir tane daha koyun çıkar. Yeter. Bak bir tane daha koyun çıksa yetecek. Ev nerede lan? İnşallah ev şimdi karşıma bir çıkar. Lan ev. Ne oluyor lan? Oyunda bak buldum. Yaprağın içinden geçiyor. Hayda. Gelin lan siz. Yeah boy. Allah, hava kararıyor. Bir dakika, benim evi acilen bulmam lazım.
Acil. Ev gerek. Acil durum. Oğlum. En sinir olduğum şey ya. Evi kaybettik. Niye ya? Hayır, niye? Allah, örümcek. Ben de bu şans var ya. Allah. Bir şey vurdu lan. Allah, örümcek. Örümcek gel lan. Abi bir dakika. Evde yok zaten, ne yapar? Gelin lan, en azından bir iki dakika daha dayanayım. Ay dayanayım oğlum, konuşamadım. Evet, hiç şaşırmadık. Neyse, bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.